Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfas kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerle Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Türkiye'nin güzel ay çalışan harika görüntüler geldi. Arkadaşlar ben de bu görüntüler sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Seyirler diliyorum. Hoşçakalın. Bu kalın. Takip edin.